Arkadaşlar orijinal deri var. Ee, boyuyorum bunları. Siyah boya elime de bulaşıyor. Ağırmış. Yani öyle söyleyeyim. Bayağı bir ağırmış. Kolları özellikle görüyorsunuz. Sırt bölümünde buralarda yine derilerde böyle beyaz beyaz grileşmeye başlamış. Görüyorsunuz. Orijinal deri boyam var. Şimdi bunları boyayacağım arkadaşlar. Güzelce ne? Fırçayla sürüyorum. Şey fırça diyorum. E, süngerle sürüyorum. Orijinal deri boyam. İnternetten bulabilirsiniz. Tabi az bir şey satmıyorlar muhtemelen. Şimdi ben bunu boyayacağım. Buraya ütü masama takacağım. Ütü masamdan çevire çevire her tarafını boyayacağım. Sonucu göreceksiniz arkadaşlar. Mesela şöyle. Hemen bir parça göstereyim. Şurası. İyice yediriyorsunuz arkadaşlar. Yani boya orijinal deri boyası. Öyle imitasyonlar boyanmaz. Sahte deriler. Bu mavide satılanlar, Collins'te satılanlar. Onlar bununla boyanmaz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet. Tamamen kapatıyor o beyazlıkları. Neyse sonucu da göreceksiniz zaten askıya taktığım zaman. Mesela neresi? Ağarma çok var. Bu sırt bölümünde var arkadaşlar. Sırt bölümü şuralar. Şuradan biraz boya alıyorum, sürüyorum, yediriyorum. Mesela iyice yediriyorsunuz. Ama çok kat kat vurmayın arkadaşlar. Burayı yedirin, başka bir yere geçin. Mesela iyice yedirin ama sürün. Ee, tabaka olarak kalmasın. Öyle söyleyeyim. Katı bir tabaka olarak kalırsa olmaz. Sonradan çatlar dökülür. İnce bir şekilde deriye yedirerek sürüyorsunuz bunu. İsterseniz bunların tabii ki ayrıyetten cilaları da oluyor. Şöyle göstereyim. Sağ taraf daha boyanmadı arkadaşlar. Sol taraf. İyice yedirdiğimiz zaman, kuruduğu zaman e, mat bir renk alacak zaten. Islak olduğu için şu an parıl parıl ediyor. Dilerseniz siz bunların cilaları da oluyor. Ondan alıp o şekilde de cilada vurabilirsiniz sonradan. Evet, bittiği halinde göstereceğim. Şimdi boyamaya başlıyorum.